Halka arz takvimi 7-10 Aralık. Bugün yeni halka arz var mı? Bu hafta halka arz olacak şirketler hangileri? SPK 3 şirkete onay verdi. İşte toplama tarihleri. Halka arz takvimi 7-10 Aralık tarihlerinde olup olmayacağı merak ediliyor. Bu hafta, 7-10 Aralık haftası, yeni halka arz var mı sorusunun yanıtı yatırımcılar tarafından mercek altına alındı. Sermaye Piyasası Kurulu, bu hafta 3 yeni şirkete halka arz onayı verdi. Bununla beraber şirketlerin borsada işlem göreceği tarih de merakla bekleniyor. Halka arz programının yanı sıra halka arzı onaylanan şirketlerin talep toplama tarihleri, lot sayıları ve eşit mi oransal mı olduğu da borsayla ilgilenenler tarafından inceleniyor. Gözler bu haftaki halka arz takviminde. Peki 7-10 Aralık borsada halka arz olacak şirketler belli oldu mu? Borsada işlem görecek şirketler açıklandı mı? İşte konu hakkında bilgiler. Mega Metal San ve Ticar. Boru. Kuzey Boru Aş. Sur B. Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Aş. Boru Halka Arz. Kuzey Boru Halka Arz hangi bankalarda var? Kaç lot düşer? Kuzey Boru ne iş yapıyor? Katılım endeksine uygun mu? Sahibi kim? Kuzey Boru Halka Arz bugün talep toplamaya başlıyor. Bu hafta halka arz olacak 3 şirketten birisi olan Kuzey Boru, 2 gün boyunca talep toplayacak. Kuzey Boru katılım endeksine uygun mu? Helal mi? Ne iş yapar? Sorusu da faiz hassasiyeti olan kişiler tarafından araştırılıyor. Altyapı ve üst yapı için boru ve ek parçaların üretimini, bunların yurt içi ve yurt dışında pazarlama ve satışını yapacak Kuzey Boru, halka arz edilecek 24 milyon Türk Lirası nominal değerli payları, 36 Türk Lirası 20 kuruş sabit fiyattan satışa sunacak. Kuzey Boru AŞ şirketinin 3 ortağı bulunmaktadır. Şirket paylarının 40'ı Mustafa Topgaç'a, 40'ı Bülten Karaman'a, 20'si Demet Karaman'a aittir. Şirketin 2023-6 döneminde hasılat rakamı 555,7 milyon TL, brüt kar rakamı 143,5 milyon TL'dir. Peki, Kuzey Boru halka arz ne zaman, hangi gün, kaç lot düşer? 2 gün boyunca talep toplayacak Kuzey Boru halka arz 7-8 Aralık tarihleri arasında gerçekleştiriliyor. 2 gün boyunca talep toplayacak Kuzey Boru'nun halka arz edilecek 24 milyon Türk Lirası nominal değerli payları, 36 Türk Lirası 20 kuruş sabit fiyattan satışa sunulacak. Kuzey Boru AŞ halka arzının büyüklüğü 868,8 milyon TL, halka açıklık oranı 24 olacak ve toplamda 24 milyon adet lot dağıtılacaktır. İşte Kuzey Boru halka arz ile ilgili tüm detaylar. Kuzey Boru kaç lot verir? Dağıtılacak pay miktarı, olası. 2-1 milyon katılım 12 lot, 434 Türk Lirası. 2-5 milyon katılım 10 lot, 362 Türk Lirası. 2-9 milyon katılım 9 lot, 325 Türk Lirası.
3-3 milyon katılım 8 lot, 289 Türk Lirası. 3-7 milyon katılım 7 lot, 253 Türk Lirası. 4-1 milyon katılım 6 lot, 217 Türk Lirası. 4-5 milyon katılım 5 lot, 181 Türk Lirası. 4-9 milyon katılım 4 lot, 144 Türk Lirası. Kuzey Boru, Boru, katılım endeksine uygun MU. Faiz hassasiyeti bulunan kişiler Boru hissesinin katılım endeksine uygunluğunu merak ediyor. Kuzey Boru halka arz katılım endeksine uygun olarak işlem görecek. Kuzey Boru, Boru, hangi bankalar? Kuzey Boru H. Boru, halka arzı tamamen eşit dağıtım ve borsada satış yöntemiyle yapılacağından, tüm banka ve aracı kurumlar üzerinden katılım yapmak mümkün olacak. Halka arza Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti Bankası, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, TEB, QNB Finans Bank, Denizbank, Kuveyt Türk, Burgan Bank ve diğer tüm bankalar ile aracı kurumlar üzerinden, talep toplama tarihlerinde saat 10.30-13.00 arası talep girişi yapılabilecek. Halka arzda talep girişleri, halka arz sekmesinden değil, normal hisse alır gibi hisse menüsünden Boru H ya da Boru H kodlu hisse seçilerek alış emri girilerek yapılabilecek. Mega Metal San ve Ticar. Talep toplama tarihleri, 7-8 Aralık 2023. Halka arz fiyatı, 28 Türk Lirası 30 kuruş. Halka arza dair diğer önemli bilgiler ise aşağıda yer almaktadır. Önemli not 1, yurt içi bireysel yatırımcılar ve çalışanlardan oluşan yatırımcılar için eşit dağıtım yöntemi kullanılacaktır. Önemli not 2, yurt içi kurumsal yatırımcıların ve çalışanlardan oluşan yatırımcıların talepleri sadece A1 Capital tarafından toplanacaktır. Önemli not 3, ek satışa konu toplam 9.750.000 Türk Lirası nominal değerli paylar, yeterli talep olması halinde yurt içi bireysel yatırımcılar grubuna tahsis edilecektir. Yurt içi bireysel yatırımcılar tahsisat grubunda yeterli talep bulunmaması halinde, kalan kısım yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilecektir. Önemli not 4, şirket bir yıl süreyle herhangi bir bedelli ve veya bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağını ve dolaşımdaki pay tutarının artırılmayacağını taahhüt etmektedir. Mevcut ortaklar paylarını bir yıl süreyle hiçbir şekilde borsada ve borsa dışında satmayacaklarını taahhüt etmektedir. Önemli not 5, yatırımcılardan halka arz nedeniyle toplanan bedeller nemalandırılmayacaktır. Önemli not 6, müşterek hesaplardan girilen emirler kabul edilmeyecektir.
Önemli not 7, Sermaye Piyasası Kurulu Karar Organı'nın İSPK 128-21, 30 Mart 2023 tarihli ve 2412 SK. İlke kararı gereği, dağıtımdan pay alan yatırımcılar, dağıtım listesinin kesinleşmesini takiben hesaplarına aktarılan payları, paylar hesaplarına geçtiği tarihten itibaren 90 gün boyunca borsa dışında satamaz, başka yatırımcı hesaplarına virmanlayamaz veya borsada özel emirle ve veya toptan satış işlemine konu edemezler. Önemli not 8, Kurulun 30 Mart 2023 tarihli ve 2023-21 sayılı bülteninde yer alan ilke kararına göre yatırımcı bazında talep edilebilecek azami pay miktarı, söz konusu yatırımcının dahil olduğu gruba tahsis edilen toplam pay miktarının 1/4'ünü geçemeyecektir. Halka arz fiyatının belirlenmesinde SPK'nın ya da Borsa İstanbul'un herhangi bir takdir yetkisi ya da onayı bulunmamaktadır.